Merhaba arkadaşlar. Benimle yolculuk yapmak ister misiniz? Gidelim. Çuf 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 çuf. Düt düt. Haylaz raylar. İşte tren istasyonuna geldik. Duruyorum. Vay canına. Şu sincaplara bakın. Acaba hangi vagona sığarlar? Durun. Belki de onları saymalıyız. 1, 2, 1, 2. Ama bu imkansız. Sevgili sincaplar, lütfen sabit durun. Hepinizi saymaya çalışıyorum. Ah, bu daha iyi. 1, 2, 3, 4, 5. 5 sincap. <laughs> Bu 5 sincap hangi vagona sığar? 1, 2, 3, 4, 5. 5 sincaba, 5 koltuk. Çu çu. Bütün sincaplar kırmızı vagona güzelce yerleşebilir. 1, 2, 3, 4, 5. Gördünüz mü? Mükemmel uyum. Çuf çuf. Gidelim. Hazır mısınız? Derin bir nefes alın. Eyvah! <laughs> Geri geliyorum. Geri geliyorum. Su aygırı, trene rahatça binebilirsin.
Huh?
<laughs> <laughs> Oo, vagon çok küçük geldi. Daha büyük bir vagon bulmalıyız. Bakalım daha büyük bir vagon var mıymış? Su aygırı. Dur biraz. İşte mor vagonu dene. O daha büyük. Aha! Mor vagon tam sana göre. 1, 2, 3. Çuv çuv. Sıkı tutunun. Ve işte son durağa geldik. Herkes dikkatlice trenden insin lütfen. Güle güle. Güle güle. Bütün arkadaşlarım trenden indi. Devam edebiliriz. Ha? Bayan Kaz, sorun ne? Aa, şapkanızı unutmuşsunuz. Endişelenmeyin Bayan Kaz. Sarı vagonda arayalım hadi. İşte unuttuğunuz şapka. <laughs> Elbette değil. O şapka çok büyük görünüyor. Unuttuğunuz şapka bu olabilir mi? Size çok yakıştı. Ama bu şapka çok küçük gibi. İşte bir şapka daha. Unuttuğunuz şapka bu. Oh, harika. Şapka size tam oldu. Hoşça kalın Bayan Kaz. Hoşça kalın arkadaşlarım. Yarın görüşürüz. Çuv çuv.
Baby TV.